Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. Günümüz güzel, geleceğimiz ve girecek olduğumuz sınavda Allah yardımcımız olsun. Çalışmalarınız inşallah değer kazanır. Bizim de bir nebze de olsa katkımız olursa bunda gerçekten çok sevineceğiz. Arkadaşlarım, iklim bilgisiyle ilgili bayağıdır video yayınlıyorum. Bu da sonuncusu. İnşallah şimdiye kadarkiler yararlı olmuştur. Bu da yağışlarla ilgili son konusu. Ondan sonra Türkiye iklimine geçeceğiz. Ve şimdi yağışlarla ilgili güzel bir slayt hazırladım. Umarım faydalı olur. Eğer beğenirseniz yorumlarda da bahsederseniz seviniriz arkadaşlarım. İklim bilgisinin son konusu. Evet, plüviometre ile ölçülen yağış konusu. Yağış havadaki su buharının yoğunlaşarak sıvı ya da katı halde yere düşmesi olayıdır. Bu yağışla ilgili kafamızı karıştıran gerçekten birkaç terim var. Ben de bunları bu şekilde size aktarmak istedim. Yağış şekli, rejimi, biçimi ve miktarı denirse sizce hangi ikisi aynı anlama gelir? Şöyle bir düşünün bakalım. Bunu özellikle vermemin nedenini de birazdan açıklayacağım. Önce cevabınızı verin, ekranı durdurun, sonradan devam edelim. Evet arkadaşlarım, hiçbirisi aynı anlama gelmez. Neden mi? Yağış şekli denilince konveksiyonel mi, yamaç mı, cephesel mi olduğu, yağış rejimi denilince düzenli mi, düzensiz mi olduğu, yağış biçimi denirse yağmur mu, dolu mu, kar mı olduğu, yağış miktarı denilirse de milimetre cinsinden değeri anlaşılır. Hocam niye böyle bir şey yaptınız? Yaptım, bilerek yaptım tabii ki ama niye? Hele bir sorun bakalım niye yaptım? Çünkü adam diyor ki ekvatoral bölgenin yağış şekliyle Türkiye'de hangi bölgemizin yağış şekli aynıdır diyor. Sen yağış şeklinin ne anlama geldiğini bilmeden nasıl yapacaksın soruyor. Ekvatoral iklimin yağış şekli konveksiyonel. Türkiye'de ise karasal iklim bölgelerinde görülen bir yağış şeklidir. İç Anadolu, Doğu Anadolu gibi. Veya ekvatoral iklimin yağış rejimi ile Türkiye'de hangi bölgenin yağış rejimi aynıdır dediğinde rejimin ne olduğunu bilmeden nasıl yapacağız? Ekvatoral iklimin yağış rejimi düzenlidir. Yani her mevsim yağış vardır. Türkiye'de buna benzer sadece Karadeniz iklim bölgesi vardır. Bakın görüyorsunuz, yağış şekli ya da rejimi dediğimde nasıl farklı şeyler ortaya çıkıyor. Ya da yağış biçimi ne demek? Yağış biçimi mesela heyelanlarda çok etkilidir. Heyelan veya çığ düşmelerinde kar yağmadığı müddetçe çığdan bahsedemezsiniz. Kar da yağış biçimi olarak geçer. Ha yok, bu böyle değil de yağış çeşidini koysaydım hangisiyle aynı anlama gelirdi? Yağış çeşidi ile biçimi aynı anlama gelirdi arkadaşlarım. Şimdi gelelim yağış şekillerine. Kaç tane yağış şeklimiz var bizim? 3 tane. Yamaç, cephe ve yükselim yağışları. Dikkatle dinleyelim arkadaşlar.
Yamaç yağışlarında mantık şudur. Bir hava, nem yüklü bir hava denizden gelecek, dağın yamacına çarpacak ve yükselecek. Tabii ki orografik olarak diğer bir ismi de var, bilelim. O zaman yamaç yağışının olabilmesi için bana ne lazım arkadaşlarım? Dağların kıyıya paralel uzanması lazım. Unutmayalım bunu. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde ancak bu yağış şeklini görebilirsiniz. Dünyada Güneydoğu Asya'da Himalaya dağları var biliyorsunuz. Batı Avrupa kıyılarında ya da Kuzey ve Güney Amerika'nın hemen kıyısındaki Kayalık ve Ant dağlarında net bir şekilde görülür. Ülkemizde de Karadeniz ve Akdeniz iklim bölgelerinde ya da iklim bölgesi demeyelim, Karadeniz kıyısındaki dağlarda ve Akdeniz'in Muğla'ya kadar olan kısmı, Muğla'da dahil çünkü Muğla'da dağlar kıyıya paralel aynı şekilde Akdeniz'deki gibi buralarda görülür arkadaşlarım. Şimdi bununla alakalı bir soru sorayım size. Türkiye'nin bütün bölgelerini versem ve desem ki hangi bölgelerde yamaç yağışı olması beklenir? Şimdi sen ne arayacaksın buradan? Dağların kıyıya paralel olduğu bir yer. Nerelermiş buralar? Akdeniz, Karadeniz, Marmara ve Ege. Şimdi aklında Karadeniz ve Akdeniz varsa eğer şimdiye kadar yanlış bir bilgi öğrenmişsin demektir. Burada doğruları öğreniyoruz arkadaşlar. Karadeniz bölgesinde kıyılar, sıkıntı yok. Akdeniz'de de kıyılar, sıkıntı yok. Ama Ege bölgesinde Muğla, Menteşe'yi unutma. Orada da dağlar kıyıya paralel, orada da yamaç yağışları var. Hakeza Marmara bölgesinde de Yıldız Dağlar var dikkat ettiysen eğer. Orada da dağlar kıyıya paralel, orada da yamaç yağışları olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi bir harita hazırladım. Bu harita Türkiye'deki bütün yağış şekillerini gösteriyor. Mavi olan yerler yamaç yağışı, kırmızı olan yerler Akdeniz iklim bölgesi olduğu için cephesel yağışlar. Ama Akdeniz'in Muğla'da dahil olmak üzere kıyısına dikkat ettiniz mi? Yamaç diye yazdım. Çünkü orada da dağlar kıyıya paralel. Amacım dağların kıyıya paralel olduğu yerleri size gösterebilmek. Aynı şekilde Marmara bölgesinde de Yıldız Dağları'nın olduğu yere bile yazdım yamaç yağışı diye. Bu harita önemli arkadaşlar. Gelelim cephe yağışlarına. Diğer adı frontaldir. Cephe yağışlarında yeryüzü şekilleri çok da önemli değildir arkadaşlar. Çünkü olay havada meydana gelir. Yani sıcak havayla soğuk hava karşılaşır. Sıcak hava hafif olduğu için soğuk havanın üzerine doğru çıkar. Belli bir seviyede yoğunlaşır ve yağış olarak yeryüzüne düşer. Dünyada orta kuşak bölgesinde daha net bir şekilde görülür. Hatta Türkiye'nin orta kuşakta yer aldığını hadi bana kanıtla dediklerinde cephesel yağışların görülmesi, Akdeniz ikliminin yaşanması, bir yılda 4 mevsimin yaşanması gibi şeyler söylemiyor muyuz? Dünyada en çok bulunduğu yer arkadaşım orta kuşak, Akdeniz iklim kuşağı 60 derece enlemleri olacaktır. Neden 60 derece? Özelliği mi var? Var tabii ki. 60 derece enleminde kuzeyden gelen kutup rüzgarlarıyla güneyden gelen batı rüzgarları karşılaşıyor. Soğuk ve sıcak olan rüzgarın karşılaştığı yerler zaten cephesel yağışların olduğu mekanlardır. Türkiye'de nerede hocam? Türkiye'de Akdeniz iklimi nerede varsa orada. İşte sana soru.
Türkiye'deki bu 7 bölgemizden hangisinde cephe yağışları görülmesi beklenir? Ne demiştim biraz önce? Akdeniz iklimi nerede varsa. İşte sen Akdeniz, Marmara ve Ege kıyılarında Akdeniz ikliminin olduğunu gördüğün zaman burada kırmızı olan yerler hepsinde de cephe yağışı var diyeceksin. Şunu gördünüz mü arkadaşım? Hatay'dan Muğla'ya kadar olan yerler hem yamaç hem de cephesel, yani aynı anda iki yağış şeklini de alabilen tek yer. Atıyorum Muğla diyebiliriz, Antalya diyebiliriz, Mersin, Hatay ya da Adana gibi yerlerde bu iki yağış şekli de olabiliyor fark ettiyseniz. Ve gelelim son yağış şeklimize, yükselim yani konveksiyonel yağışlar. Bu yağışların olabilmesi için güneşin ısıtması, ısınan havanın yükselmesi, belli bir seviyeye geldiğinde de bulutları oluşturup yağış meydana getirmesi gerekiyor. Arkadaşlarım bunun için denizden uzak karasal iç kısımlar yeterli olacaktır. Ekvatoral bölgede yıl boyunca orta kuşaktaki karasal bölgelerde, atıyorum bizde de olabilir, İç Anadolu, Doğu Anadolu gibi karasal bölgelerde ilkbahar ve yaz aylarında görülür. Ülkemizde ise denizden uzak iç karasal iklim bölgelerinde görülür. Bakın dikkat edin arkadaşlarım buna. En çok sinirlendiğim şey de bu zaten. Yayınlarda diyor denizden uzak iç karasal iklim bölgelerinde diyor. Sonra bana kıyı bölgelerinden herhangi bir bölgenin ilinden bahsediyor bu yağış şeklinin görüldüğü yerler olarak. İşte burada net bilgi öğreneceğiz arkadaşlar. Türkiye'de bu 7 bölgemizin hangisinde konveksiyonel yağışlar görülür dediğim zaman sakın ola ki İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da hocam demeyin. İşte yanıldığınız nokta öyle olur. Türkiye'nin bütün bölgelerinde vardır. Neden mi? Alın size cevap. Bakın arkadaşlar, sarı yerlere dikkat ederseniz özellikle Akdeniz iklim bölgesinde göller yöresi yani Isparta ve Burdur'da denizden uzak iç kısımda orada da konveksiyonel görülebiliyor. Ege bölgesinin iç batı Anadolu diye tabir ettiğimiz Afyon, Uşak, Kütahya'da kıyı bölgesi olmasına rağmen konveksiyonel yağışlar görülebiliyor. Marmara bölgesinde Ergene bölümü dediğimiz Edirne'de de aynı şekilde Karadeniz bölgesinde Çoruh Kelkit yöresi diye tabir ettiğimiz Bayburt ve Gümüşhane'de de konveksiyonel yağışlar olabiliyor. Biz biraz önce ne dedik? Denizden uzak iç karasal iklim bölgesi demedik mi? Sadece iç bölgeler demedik ki, kıyı bölgelerinin de denizden uzak iç bölgeleri vardır. O yüzden Türkiye'nin her bölgesinde görünen bir yağış şeklidir. Zaten İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da görüldüğünü biliyorsunuz. Denizden uzak zaten bu gibi 4-5 yeri de verdim. Dikkatli olun. Buralara çok dikkat edin arkadaşlarım.
Türkiye'deki yağış dağılışına baktığımızda en çok yağışın Doğu Karadeniz'de, sonra Antalya Körfezi ve Batı Karadeniz'de, Yıldız Dağları'nda, Muğla Menteşe yöresinde, yine Çukurova'nın Toroslar bölgesinin güneybatısında ve Güneydoğu Anadolu'yu çevreleyen Güneydoğu Toroslar ve Hakkari yöresinde en fazla yağışın düştüğü yerleri görebiliyorsunuz. En kurak yerler olarak da Tuz Gölü çevresi ve Iğdır yöresini aklımızdan çıkartmayalım arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu bölgesinin yine Antep-Urfa kesişim alanında da Türkiye'nin en kurak yerlerini görebilirsiniz. Yağış biçimlerine geldiğimizde <clears throat> havadaki su buharının soğumasının etkisiyle katı ya da sıvı hale geçmesine yoğunlaşma diyoruz. Size buradan tam 8 tane terim gösteriyorum. Bunlar içerisinde arkadaşlar soracakları soruları da söyleyeceğim. Bulut, yağmur, sis, çiğ, kırç, kırağı, dolu ve karı niye farklı renkte boyadı bu hoca? Birazdan arkadaşlar, birazdan. Bunların dördünü ayırıyorum. Bulut, yağmur, kar ve dolu. Bunlar gökyüzünde gerçekleşenler. Diğer dördü ise yeryüzünde gerçekleşenler. Bir kere bunları bilmeliyiz. Hangileri gökyüzünde, hangileri yeryüzünde. İkinci olarak da hangileri sıfırın üstünde, hangileri 0 derecenin altında. Evet, bulut, yağmur 0 derecenin üzerindeyken kar ve dolu altında. Sis ve çiğ 0 derecenin üzerindeyken kırağı ve kırç 0 derecenin altında. Bakın arkadaşlarım, küçük bir tüyo vereyim ben size. Aslında 8 tane terim 8 tane tanım yapar. Ben 4 tane cümle kullanarak bunlar arasındaki ayrımı yapacağım. Hepsinin de tanımı aynı aslında. Dikkatle dinleyin. Şimdi soğuyan havanın zemine temas etmesiyle cisimler üzerinde oluşan su damlacığı dersem aklınıza hangisi gelir? Çiğ tabii ki. Ama gökyüzünden düşen su damlacığı dersem o ne olacak? Yağmur olacak. Gördünüz mü? Sadece su damlacığı sizin işinizi görebiliyor. Aynı tanım, soğuyan havanın yeryüzüne temas etmesiyle cisimler üzerinde oluşan buz kristali dersem hangisi olacak? Kristal diyorum, dikkat et, kırağı. Ama gökyüzünden düşen buz kristali dersem o da kar olacak. Bak, buz kristali cümlesini gördüğünüz zaman bunun da kırağı ya da kar olduğunu bilmeliyiz. Soğuyan havanın zemine temas etmesiyle cisimler üzerinde oluşan buz kütlesi dersem kırç, gökyüzünden düşen buz kütlesi dersem dolu olduğunu anlayacaksınız. Bu sefer de buz kütlesi benim için tüyo olmuş olacak. Ve son olarak soğuyan havanın zemine temas etmesiyle yere yakın havada asılı halde bulunan su tanesi ve buz kristalleri derse o sis, gökyüzündeki havada asılı halde bulunan su tanesi ve buz kristalleri derse o da bulut olmuş olacak. Evet, umarım aradaki farkı görebilmişizdir. Şimdi fazla çıkmayan ama çıkarsa sizi diğerlerinden ayırt edebilecek 3 önemli bulut türüm var. Onu paylaşmak istiyorum. Alçak, orta ve yüksek bulutlar var arkadaşlar. 2000 metre 6500 metre arasında alçak bulut, Özellikle 7000 ila 23.000 metrenin daha da ilerisinde yüksek bulutlar. Arkadaşlarım özellikle bakalım alçak bulutlara ne diyoruz? Stratüs diyoruz. Stratüs bulutunu görmüşsünüzdür belki, göğe baktığınız zaman sanki göğün tamamında varmış gibi, her tarafı kaplamış gibi. Zaten diğer adı tabaka buluttur arkadaşlar. Özellikle diğer bulutlara göre yeryüzüne daha yakındır, koyu renklidir ve çok yağış bırakır. Ama bıraktığı yağış uzun süren çiselti halde olur. Orta bulutlar öyle mi? Kümülüs ya da küme bulut diye tabir ettiğimiz. Bakın altı düz, üstü yuvarlak. Genelde konveksiyonel yağışlarda ortaya çıkar ve belli bir seviyede yoğunlaştığı için altı düzdür. Bu bulutlarda kısa ama sağanak halde, yani stratüsün tam tersi yağış bırakırlar. Hatta İç Anadolu bölgesinde bunlara ahmak ıslatan yağışları denir. İkindi vakitleri özellikle ortaya çıkar. Yüksek bulutlarda sirüstür, tüy gibidir arkadaşlar. Zaten adı da tüy buluttur. 8-12 kilometreler arasında olur ve oldukça incedir, asla yağış bırakmaz. Arkadaşlarım gelelim bunlar nedir, neye benzer? Yağmur, havadaki su buharının yoğunlaşarak yer çekiminin etkisiyle su damlacıkları şeklinde yeryüzüne düşmesiyle oluşan olay. Sis, sıcak ve nemli bir havanın soğuk bir zemine temas etmesiyle ya da soğuk ve sıcak hava kütlelerinin birbiriyle karşılaşma sahası sonucu sis ortaya çıkabilir. Biraz önceki tanıma dönersek, soğuyan havanın zemine temas etmesiyle cisimler üzerinde veya havada asılı halde bulunan su taneciği ve buz kristalleri demiştik fark ettiyseniz. Burada sisle ilgili size şunu soracaklar. Türkiye'de en fazla sis nerede görülür? Karadeniz ve Marmara bölgeleri arkadaşlar, unutmayalım ve buradaki sisler genelde yamaç sisi şeklindedir. İlkbahar ayları en net görüldüğü zamandır. Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu ise Türkiye'de sisin en az olduğu yerlerdir. İç kısımlarda en fazla sis olayına da sonbahar ve kış aylarında rastlanır. Bu da size sis haritası. Gördüğünüz gibi Marmara ve Karadeniz en fazla, Güneydoğu Anadolu, Akdeniz ve Ege en az sisin olduğu yerlerdir. Sis türleri yamaç, cephe, kara, kıyı ve deniz sisi olarak ayrılır. Arkadaşlar yamaç yağışını anlatmıştım sizlere ben. Yamaç yağışından önce, yani bulut oluşmadan önce oluşan sisin adı yamaç sisidir. Cephe sisi cephe yağışları olmadan önce oluşan sistir. Veya kara sisi dersek soğuyan havanın aşağılara doğru inip ovayı tamamıyla kaplaması şeklinde görülen bir sistir ki genelde dağlık bölgelerde görülür. Kıyı sisi önemli arkadaşlar.
Kıyılarda meydana gelen bir sistir. Özellikle şuna dikkat edin. Bu sisin oluşabilmesi için denizin ılık, karanın soğuk olması halinde denizden gelen hava karanın üzerinde sis oluşturacak. Yani sıcak bir yerden gelecek hava, sis soğuk bir yerde gerçekleşecek. Oku düzgün verir, sisi denizin üzerine yazar. Düşmeyin sakın. Alttaki şekle baktığınızda da kara sıcak deniz soğuksa yine karadan gelecek. Bu sefer sis denizin üzerinde oluşacak. Özellikle unutmayın, sıcak bir yerden gelecek, soğuk bir yerde oluşacak sis. Önemlidir. Deniz sisi ise sıcak ve soğuk okyanus akıntılarının karşılaşma bölgesinde görülen bir sistir ki bu gibi yerler burada balıkçılık çok yapılır arkadaşlar. Çünkü balık insan gibidir. Sıcak okyanus akıntısı plankton, soğuk okyanus akıntısı da oksijen getirir. Balık nefes aldığı, yemek yediği yeri bulursa başka bir yere gider mi? Tabii ki gitmez. Arkadaşlarım, çiğ, soğuyan havanın zemine temas etmesiyle cisimler üzerinde oluşan su tanecikleri demiştik. Kar, havadaki su buharının yoğunlaşarak yer çekiminin etkisiyle buz kristalleri şeklinde yere düşmesi olayı olarak bilinir. Dolu, yağmur damlalarının aniden donarak buz kristalleri halinde yere düşmesi olayıdır ki verdiği zararlar şüphesiz görülmektedir. Aynı şekilde burada kırağı dediğimizde soğuyan havanın zemine temas etmesiyle cisimler üzerinde oluşan buz kristalleridir. Çok soğuk bir ortamda meydana gelir arkadaşlarım. Kırç diye tabir ettiğimiz olay ise soğuyan havanın sıfırın altına inmesiyle cisimler üzerinde oluşan buz kütleleridir. Hani evlerinizin saçakları olur ya, çatılarından böyle sular damlarken böyle sivri sivri buzlar oluşur. İşte onlara diyoruz kırç diye tabir ettiğimiz olay. Ya da yolda arabaların kaymasını sağlayan ya da küçük bir su birikintisinin donması şeklinde ya da herhangi bir kiraz, vişne gibi, portakal gibi ürünleri donduran olaya kırç diyoruz. Son olarak bunların bir yarışmasını hazırladım arkadaşlar. Şu anda ekranı kilitleyip, ekranı durdurup kendiniz bir çözün istiyorum. Ondan sonra da ben tek tek cevaplarını vereceğim. Evet, kar nerede gerçekleşir? Tabii ki gökyüzünde. Sıfırın altında. Dolu gökyüzünde, o da sıfırın altında. Yağmur gökyüzünde ama 0 derecenin üzerinde. Sis arkadaşım yeryüzünde 0 derecenin üzerinde. Bulut gökyüzünde sıfırın üstünde. Kırç nerede? Yeryüzünde sıfırın altında. Çiğ yeryüzünde sıfırın üstünde. Kırağı yeryüzünde ve 0 derecenin altında gerçekleşir. Arkadaşlarım, yağış konusunu da bitirdik çok şükür. Umarım faydalı olur. Biraz zaman aldıysa da açıklamalar çok çok önemliydi. Her biri en az bir 5-10 soru çözdürebilecek kalitedeydi diye düşünüyorum. Eğer beğenirseniz lütfen yorumlara yazıp destek verin. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Bunlarla ilgili en az 2 deneme hemen akabinden gelecek. Onları da çözelim inşallah. Hayırlı günler.